Anayasa tarihçileri maalesef genelde hep masonik yapılardan devşirilmiş tipler olduğu için Medine Sözleşmesi'ni bir toplumsal sözleşme olarak es geçerler, görmezden gelirler.
Hı hı.
Halbuki tarihin kaydettiği ilk toplum, toplumsal sözleşme Medine Vesikası'dır. İlk anayasadır diyebiliriz.
Hem de farklı ırklar ve farklı dinler açısından.
Evet, tabii Hristiyanlar var, Yahudiler var, e, Araplar var.
Tabii.
E, bu Medine Anayasası, Medine Vesikası da deniliyor, Medine Ahitnamesi de deniliyor. yetmiş dört maddeden müteşekkildir.
Hı.
Bütün bu Yahudiler, bunlar, Hristiyanlar bu ahitnamenin, anayasanın altına imzalarını attılar, mühürlerini vurdular. Bunun Medine Vesikası'nın çok enteresan, yani e, vaktiniz olursa inşallah bu sohbetten sonra ilgili eserlerde bu maddeleri görebilirsiniz. Ben şimdi vaktimiz dar olduğu için girmeyeceğim. Mesela öne çıkan maddeleri, önemli maddeleri şöyle. Müslüman ve Yahudi topluluklar barış içerisinde yaşayacaklar. Herkes bu şeyin altına, hükmün altına imzasını attı. Yani şunu demek istiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Malum siyaset biliminde, hukukta iki tane yapı var. Bir e, barış hukuku, bir savaş hukuku.
Evet.
Şu an dünyada barış hukuku cari. Değil mi? Savaş hukukunun cari olduğu memleketlerde hukuk ona göre tanzim edilmiştir. Barış hukukunun kabul edildiği milletler arası arenada kabul edildiği durumlarda da hukuk, beynelmilel hukuk ona göre teşekkül etmiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de barış hukukunu faaliyete geçirmiştir. Çünkü Evs ve Hazreç kabileleri de birbirleriyle kanlı bıçaklı düşmanlar. Bu Medine vesikasıyla hem Ensarla Muhacirin arasında kardeşlik anlaşması var bu maddeler arasında. Birbirlerine kardeş oldular. Evs ve Hazreç kabileleri kan davalarını bitirdiler. Yahudiler ve Hristiyanlar da Müslümanların hakim olduğu toplumsal yapı içerisinde o yapının bir parçası olarak kabul edildiler.
Hmm.
Çok önemli. İkincisi, şehrin dışından gelen saldırılarda hep birlikte savunma yapılacaktır. Yani bugün dünyada da cari olan ittifak anlaşmaları, müttefiklik anlaşması.
Bu tedafüi ittifak diyoruz malum bunlara.
Evet, tedafi. Yani NATO paktı gibi teşbihte hata olmasın.
Evet.
Bir savunma paktı anlaşması. Yahudiler, Hristiyanlar dinlerinde, ticaretlerinde, örflerinde, adetlerinde serbest olacaklar. Herkes kendi yaşadığı bölgenin ve yerin sorumluluğu onlara ait olacak. Bak, bu önemli maddeler Osmanlı içtimai yapısının birebir kök suyunu teşkil ediyor.
Evet. Ki abi zaten Osmanlı e, bin yedi yüzlerden itibaren artık Avrupalı güçlerle, Haçlı seferleriyle vesaire tek başına cihad edemeyeceğini anladığında ilk olarak hani kafirle nasıl bir ittifak edebiliriz gibi muhalefetlere karşın işte senin de bu bahsettiğin bu gibi Peygamber Efendimizin tedafüi ittifakını meşruiyet olarak ortaya koymuştu.
Tabii. <clears throat> Kesinlikle.
Aynen öyle. Çünkü hakikaten gerek Selçuklu'da gerek Osmanlı'da Medine vesikası gerek de müçtehitlerimiz için e, bir hukuki kaynak, bir esas teşkil etmiştir.
İttifak.
E, geleceğiz Hazreti Ömer Efendimizin e, emannamesi de öyledir.
Hı, evet.
Emannamesi de öyledir.
Evet.
Şimdi bir diğer maddede Yahudilerle Müslümanlar arasında ya da Hristiyanlarla Yahudiler arasında ve Müslümanlar arasında bir anlaşmazlık durumunda Muhammed Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem hakem kabul edildi bu vesikayla.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bir başka, her topluluk kendine ait bölgeden mesul olacaktı. Osmanlı'da da mahalle sistemi böyledir. Yani Osmanlı bir kompartıman sistemidir, içtimai yapısı.
Evet. Evet.
Yani Osmanlı'nın şehirlerinde de haremlik selamlık dediğimiz bir yapı vardır. Selamlık dediğimiz kısım Hristiyanıyla, Yahudisiyle, işte Çingenesiyle, şusuyla, busuyla herkesin ticaretini yaptığı, alışverişini yaptığı, muaşerette bulunduğu alandır. Ama iş bitti, akşam oldu, herkes kendi muhitine çekilir, kendi kompartımanına çekilir.
Hı.
Yani bir trende yemekli vagon selamlık kısmıdır.
Evet.
Ondan sonra yataklı kısımlarda herkesin kendine ait alanıdır. Muhtesipler bile Hristiyanların, Yahudilerin mahallelerine giremezler, girmezler yetkileri olduğu halde. Rahatsız olmasınlar. Medine'de de aynı hukuk caridir. Ben şimdi bu Medine vesikasının o <clears throat> diğer maddelerini de incelediğim zaman gördüm ki Osmanlı dedelerimiz birebir, birebir, birebir neredeyse kopyalamışlar.
Hı hı.
Zamanın şartlarına uydurarak bunu hayatlarına geçirmişler ve hukuki nizam haline getirmişler.
Evet.
Tabii.
Tanzimata kadar İstanbul'un dahi yerleşim planı ve mantığı bu.
<clears throat> Aynen öyle. Planı böyledir, böyledir, böyledir.
Mahalle kültürü.
Zaten <clears throat> Tanzimat'ın hem Arap Müslümanlarınca hem bizim Müslümanlar yani Türklerce e, Osmanlı'nın Müslüman tebası tarafından e, sert karşılanması, kabul edilmemesi, hazmedilememesinin en önemli sebebi Müslümanların Hristiyan ve Yahudilerle hukuki manada değil ama sosyal statü olarak eşit olmaktan eşit hale gelmiş olmalarıdır.
Hı hı.
Vatandaşlık hukukunun cari olmasıdır. Çünkü Osmanlı bir cizye karşılığında, yani bir güvenlik anlaşması karşılığında kendi gayrimüslimlerinin kendi hayatlarını en müreffeh ve en hür bir şekilde yaşamalarının garantisini vermiştir. Nitekim zimmi hukuku e, altı yüz otuz birde Resulullah Efendimiz tarafından ilk defa tatbik edilmiş Hristiyanlara ve Yahudilere.
Hı hı.
Zimmet bize aittir, cizye Hristiyan ve Yahudilere aittir diye hadis-i şerif var. Dolayısıyla bir hadis-i şerifinde de Resulullah Efendimiz kim ki zimmilere eziyet ederse, onlara takatlerin üstünde yük yüklerse Ahirette onların düşmanı olacağım diye ihtar beyan, ihtar, ihtar-ı nebevisi vardır yani bu derece.
Evet.
Şimdi hani merhamet diyoruz ya, hakikaten mesela Yahudi tarihçiler kitaplarında özellikle Yahudilerin Osmanlı asırlarındaki durumunu Yahudi tarihinin altın çağları olarak nitelerler. İtirafları var yani kendi kitaplarında. Zaten ileriki bahislerde bizzat onların ağzından inşallah nakletmeye çalışacağım.
İnşallah.
Dolayısıyla çıkacak bütün anlaşmazlıklar da Allah'ın kitabına ve Resulünün hakemliğine müracaatla çözülecektir diye en önemli maddelerinden bir tanesi de budur.
Evet abi.
Medine Sözleşmesi bir müddet tatbik edildikten sonra Yahudilerdeki huzursuzluk, kıpırdanmalar kendini faş etmeye, göstermeye başladı Yahudilerde.